Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Dealership Simulator oynayacağız ve oyuna yeni bir güncelleme geldi. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Oyuna her yeni güncelleme geldiğinde oyun kayıt dosyası siliniyor arkadaşlar. Evet, böyle bir saçmalık var maalesef. Erken erişim. Umarım bunu düzeltir yakın zamanda. Yani şu ana kadar yaptığımız tüm her şey silindi. Ama oyuna çok güzel bir güncelleme gelmiş. Mesela ben zaten kendilerde Steam sayfasını yazmış. Mesela diyor ki soru diye yazmış. Bu güncellemede kayıt dosyam bozuldu mu? Cevap evet. Yani kayıt dosyamız bozuldu mu diye sormayın. Bozuldu diyor. Diyor ki oyun güncelleme aldıkça kayıt dosyam bozulmaya devam edecek mi? Cevap vermişler. Evet, oyuna yeni içerik eklendikçe kayıt dosyalarınız bozulacak. Çünkü yeni eklediğimiz özellikler kayıt dosyaları uyuşmuyor. Anlayışın için teşekkürler demiş. Neler gelmiş? Ben eklenenleri söylüyorum. 11 yeni araç eklenmiş oyuna. Daha sonra internetten araç alma gelmiş. Bunu deneyeceğiz. Kendi aracımız vardı ya mesela, kenarda sembol vardı. Onu değiştirebiliyoruz artık. Yani kendimiz araba alabiliyoruz. İnternetten alınan araçlara boya kontrol sistemi eklenmiş. Bilmiyorum nasıl bir şey. 2 tane yeni galeri yükseltmesi eklenmiş. Araç park sayısı 15'e yükseltilmiş arkadaşlar. Araç park yerindeki her bir araca vergi eklenmiş. Abi vergi vergi vergi. Lüks araç alma yeri gelmiş oyuna ve oto yıkama modeli değiştirilmiş. O zaman başlayalım. Evet, maalesef gitti. Yeni oyun diyoruz arkadaşlar. Bakalım oyunda neler olmuş beraber bakacağız. Güncellemedeki bazı şeyleri denemeye çalışacağız beraber. Bakalım, dediğim gibi her şey gitti. Onu söyleyeyim. Hepsi sıfırlandı maalesef. Yeni güncelleme çok güzel olmuş. Özellikle internetten araç almayı çok merak ediyorum. Deneyeceğim arkadaşlar. Lüks araç alma yerine gideceğiz tabii ki ama paramız yok, alamayacağız. Şimdi burayı zaten biliyoruz artık, devam diyorum. Buraları zaten okumuştuk. Başladım abi. Şimdi bizim gene mouse'umuz çok hızlı. Şunu bir yapalım. Evet, şimdi hazır mıyız? Önce bir bilgisayara geçeyim diyecektim ama geçmeyeyim. Dışarıya bir bakalım abi. Burası oto yıkama yeri böyle olmuş. İşte budur be abi. Tam bir oto yıkama yeri gibi olmuş. Benzinliklerde olur ya. Çok güzel olmuş. Oto yıkama yerini beğendim. Burada bir değişiklik yok. Burada bir farklılık var mı? Göremiyorum. Ben bir çayımı koyayım, bir tostumu koyayım abi. Hazır olsun. Bir de tostu yapayım. Niye yapamıyorum? Heh, tamam. Sıkıntı yok. O pişsin. Olsun. Neyse, kaynasın su. İçeriz. Etraf burada bir değişiklik göremiyorum. Buraya artık 15 tane araç park edebileceğiz ama benim şu an ilk seviye olduğu için 3 araçlık yerim var. Şimdi abi araç falan şunları ben bir kapatayım şimdilik arkadaşlar. Kimse gelmesin ama şu yıkama yerini birazdan deneyeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi önce ben hemen bir gireyim abi, şu bilgisayara bir oturayım. İşi açtım. Şimdi abi faturaları artık biliyoruz. Kimeneya diye bir yer var. Burası yükseltme bölgesi. 3 tane galeri yükseltmesi yapabiliyoruz. Buna da şimdilik gerek yok. Şimdi abi galeri adımız hepsi boşa gitmişti biliyorsunuz. ARS Motors yazmıştık. Bunu kaydettik. Dükkanımız artık gördüğünüz gibi 4 farklı yükseltme var. Böyle bir en sonkinde böyle olacak dükkanın görünümü. Bizimki en dandiği. Ve şimdi artık <laughs> internetten araç alabileceğiz abi ve kendini al var bir de. Bu da kendimize o beyaz sembolün yerini alacağız. Ama bizim şu an paramız zaten kısıtlı. İlk gündeyiz ve satmak için al diyor. Abi çok güzel. Şimdi mesela Fiat Egea var. Memurdan satılık acil demiş. 119.000 kilometrede oradan satıyor. 378.000 lira. Ev alacağım için çok acil satılık yine bir Egea'mız var. 148 binde 378 bin. Abi 119.000 370 satıyor. Bu da 148 370 satıyor. Saçmalama bak. Bunu alırım ben direkt zaten Egea. Niye alayım ki ben onu? Bu araba güzel. Bunu aklımızda kalsın arkadaşlar. Volkswagen Passat var. 742 bin geç abi. Bunlar direkt geçiyorum. Burada bir Opel Astra var. 1.4 bak BMW falan gelmiş. BMW falan normalde yoktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. BMW falan yoktu. Opel Astra var mıydı onu da hatırlamıyorum. O da herhalde yine eklenmiş. 264.000 199 kilometrede, 199.000 kilometrede var. Burası bildiğiniz internetten araç alma yeri. Yine burada Opel Astra'mız var. Hyundai i30 yoktu mesela. Bu da eklenmiş. Onu söyleyeyim. Abi bunlara zaten paramız yetmiyor. Hani şu Opel Astra var. 2009 model acil demiş. 195 binde 242 bin lira. Bu diğeri kaçtı? 2009 187 binde 226 bu. Oho. Çok pahalı abi. Biz şöyle yapalım arkadaşlar. İlk internetten araç alımımızı gerçekleştirelim. Fiat Egea'yı alacağım. Egea 381 bine satıyor arkadaşlar. 110 bin kilometrede ve 124 bin kilometrede 328 bin lira. Şimdi abi çok az bir kilometre farkı var. Bu parayı vermeye gerek yok. 328 aracı çağır dedim. Müşteri yola çıktı diyor. Ne olacak merak ettim. Tamam dedim. Kapatıyorum abi burayı bir. Şimdi araba buraya mı gelecek? Ne olacak bilmiyorum. Bekliyoruz abi. Saat 3 oldu. Akşam oldu abi ya. Hadi abi. Şimdi aracın gelmesini bekliyorum. Müşteri yola çıktı dedi. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Adam bayağı da uzaktan geliyor. Henüz gelen giden yok. Biz bu arada isterseniz şu oto yıkamayı bir test edelim. Bugün lastik değişim falan uğraşmak istemiyorum abi. Şu oto yıkamaya bir araç gelsin. Bir bakalım oto yıkama yerimize. Yeni güncelleme gerçekten güzel olmuş. Beğendim. Tabii bir bakalım ama önce bir mesela internetten aç dedik. Gelmedi adam. Nerede belli değil. Henüz gelen giden yok. Bir gelsin ondan sonra bakacağız. Nasıl oluyor? Sistem nasıl yapılmış? Onlara bakacağız. Şu an en büyük sıkıntımız maalesef araç diyorum. Oyun kaydetmesi. Yok arkadaşlar. Oyun kaydedemiyorsunuz. Kaydediyorsunuz da yani her yeni güncellemede gidiyor boşa. Mesela bu aracımızı değişiriz ilerleyen zamanlarda. Ona da bakarız. Bakın buraya bastığınızda lüks araç için buraya gitmelisin diyor. Buna da bakacağız. Oraya da gideceğiz arkadaşlar. Ama önce bizim Abi şu oto yıkamaya gelen yok abi, bu ne? Şey de yok. Araç da... Aha ne oldu? Tamam abi. Onu biliyoruz. Aha geldi bile. Abi yeni araç yıkama yerimiz karşınızda görüyorsunuz. Bence çok güzel olmuş. Hemen T'ye basıyorsunuz abi. Ford Fiesta mı Focus mudur nedir? Abi temizleme bak, temizleme yavaşlamış. Eskiden yani bir önceki güncellemede hızlı bir şekilde temizleniyordu. Şimdi öyle olmamış. Aracımızı temizledik. Başka gelen varsa abi hemen hemen abi temizleyelim. Bunlarda bir kirlilik var mı? Ben şunu biraz temizleyeyim. Biraz sanki kirli gibi. Tavanı falan biraz kirlenmiş. Abi nerede bizim bu internetten aldığımız araba? Abi hala gelmedi ya. Aracı çağırdık. Gel bakayım dedim. Boyası moyası var mı dedim. Ama henüz araç gelmedi abi. Saat 4 oldu. Muhtemelen bugün gelmeyecek. Ben en iyisi şu lüks pazara bir gidelim abi. Lüks araçların olduğu araba pazarına mı? Pazarı mı? Neyi? Oo, luxury cars. Evet arkadaşlar, lüks arabaların olduğu güzel bir mağazaya geldik. Vay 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 vay. Bu ne abi? Audi R8 eklenmiş. Audi R8 16 milyon TL. Bu nedir abi böyle? İnanılmaz bir şey. 55 bin kilometrede 2020 model 16 milyon lira. Paraya bak. İnanılmaz bir para. Yine burada Audi A8 mi bu? Aynen Audi A8 8 milyon istiyor. Vay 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 vay. Bu da yine Mercedes GT herhalde. Aynen öyle. Yine 2020 model 8 milyon para. Abi bu kadar paramız yok ki. BMW 5 serisi var yeni eklenen arabalardan. Bu da 2012 model 120 binde iki parça boyası var ya da değişeni var. Onu mesela bu da artık değişse artık mesela boyada kırmızı olsa değişen de sarı olsa mesela. O da bir artık farklılaşsa daha güzel olacak. Hemen bakalım, burada müşteriler konuşuyor zaten arkadaşlar. Böyle bir bakalım. Yine burada BMW X7 sanırım. Aynen öyle. 12 milyon TL. Yine bir 5 serisi var. Arka çamurluk boyalı. Burada ise bir Mercedes GTS var. 10 milyon TL istiyor. Burası da bayağı bir hoş olmuş. Bak burada bir tane daha var. Bu da yine Mercedes GT3 6.697 bin 3 parça boya. Yazık abi bu arabaya. Çok geç oldu, müşteriler gelmeyecek diyor. Gördüğünüz gibi yeni lüks araç alma yeri burası arkadaşlar. Lüks araç için buraya geleceğiz artık araba almaya. Çok güzel gözükmüyor mu? Vallahi gayet güzel olmuş. O zaman abi hemen işe gidelim. Bizim müşteri gelmedi abi. Vallahi gelmedi bu adam. Ben o zaman dükkanı kapatıyorum arkadaşlar. Bir bakayım bilgisayarda gelen giden bir şey var mı? Şey demişsiniz abi buradan kapat demene gerek yok. İşe eve gidince zaten otomatik kapanıyor. Aynen, sonra biz onu keşfetmiştik. Bu arada bizim ışığımız varmış. Bunu hiç açmadık bugüne kadar, şimdi gördüm. Eve gidiyorum. İkinci gün geleceğim. İkinci gün geldiğimde muhtemelen... Aha dur abi, araba gelmiş abi. Araba gelmiş bizim. Vallahi araba gelmiş. Çevremizi temiz tutalım. Baba dörtleri yakmış. <laughs> Ege abi, biz Ege'ye bizim bu renk miydik abi?
Vay vay dayı, hoş geldin, araba mı şimdi? Yani abi güzel gözüküyor ya. Vallahi boyası moyası var mı bakacağız. Önce bir etrafını bir gezeyim. Vallahi gayet hatasız gibi duruyor. Farları dörtleri yakmış dayım. Buraya gelmiş. Abi biz dünden kalma çayımızı unuttuk içmeyi. Allah, adama da versek mi? Neyse ben yiyeyim de abi. Bir tane ben bir şuraya ben bir çayı koyayım, suyu adama veririz. Geldi ta o kadar yoldan. Yoruldun mu? Eşofmanla gelmişsin. Şimdi abi buna bir bakayım ben bir. 368 bin lira mıydı ki abi? Daha ucuz. Abi 328 bin liraydı bu araba. Nasıl 368 oldu? 108 binde 2017 model. Abi bunun kilometresi falan değişmiş. <laughs> Biz 128 binde bir kilometre bakmıştık. 108 olmuş kilometresi. Boya kontrolü yap dediğimde vay abi dur. Motor çalışıyor. Abi bu güncelleme çok iyi olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Boya kontrol yapıyoruz. Temiz. Yeşil yandıysa elde normal demek. Güzel abi. Burada bir şey yok. Tampona bakayım, güzel. Boya ölçümü yapıyorum abi şu an için. Abi olay budur ya. Bu güncelleme gayet iyi olmuş. Buna bakayım. Ön tamponda bir şey var mı? Yok. Kabut boyalı mı? Yok. Abi gördüğünüz gibi arabamızın durumu ortada. Çok çok güzel bir özellik olmuş. Belki o boya kontrollerimize bir boya ölçüm cihazı olsa tutsak falan biraz daha iyi olur ama onlar ilerleyen zamanda gelecektir. Motoru kapattım abi. Pazarlığa girişiyorum adamla. En dolusu bu araçtı. Dayı biz 328 diye getirdik. Sen adamı 300, 368 diyorsun. 330 veririm bu arabaya, pardon. Abi 330 ben bu arabaya veririm. Vallahi öldürmedim. Bak hadi 10.000 daha koyarım, daha vermem. Aldık. Güzel. 340 bin liraya Ege'ye aldık arkadaşlar. Hemen şöyle aracımızı Park 1'e satın al dedim ve aracımız hazırdır. İnternetten araç aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ha şeyi de öğrendim. Dükkan kapalı iken fiyatı değişebiliyormuşuz. Aynen. Yani onu yorumlarda yazmıştınız. Teşekkür ederim. Onu ben bilmiyordum çünkü değişememiştik hatırlıyorsanız. Meğerse dükkan kapalıyken oluyormuş. Daha mesela bunda biraz bug var. Aracı biz normalde şey yapmamıştık biliyorsunuz. Mavi değildi, biz başka bir renk aldık. Mesela kilometresi falan farklı geldi. Fiyatı farklı geldi arabanın bizim internetten baktığımızda. Onlar da herhalde sesimizi duyuyorlarsa düzeltirler diye düşünüyorum. Abi bunu ben niye takamadım? Ayda. Aa çömelme varmış ya. Abi çömelme varmış. Çömelme varmış. Daha rahat takalım abi. Şöyle gelin. Kendisi takıyor zaten. Şimdi fiyat değiştir diyor abi. 108 binde bilinmeyen parça tavan. Abi bu nereden çıktı şimdi? Tavanı mı ölçmedik biz?
Abi tavanı mı ölçmeyi unuttuk ya, boyasını ya. Abi tavanın sanırım boyasını ölçmeyi unuttuk arkadaşlar. Herhalde unuttuk diye düşünüyorum. Kötü oldu bu. Umarım fiyatta kırılmaz. Ben bunu abi hiç hiç uzatmıyorum. 498 bine koydum. Çok abi, bunun kalkması lazım. Ben istediğim fiyata koymam lazım. <laughs> Abi o zaman 468 diyorum. Hala çok pahalı diyor. O zaman 460 bine koydum abi. Çıkış diyorum. Mesela değişmek isteyeyim bir olacak mı? Yo, hani abi iş kapalıyken oluyordu. Öyle yazmıştınız yorumlarda. Ben hala değişemiyorum mesela. Neyse 460'a koyduk abi. 5000 lira civarı bir pazarlık payı bırakıyorum bu arabada. 5000 lira civarı pazarlık payıyla bu arabayı satarız. İnternetten araba aldık arkadaşlar. Yeni güncelleme ile. Çayımı içeyim abi, buz gibi oldu ya. Dünden beri bekliyorlar. Abi güzel, müşterilerin gelmesini bekleyeceğiz. Güncelleme güzel oldu. Lastik değişimini kapatıyorum abi, uğraşmak istemiyorum. Araba yıkama açık olsun. Başka güncellemede ne vardı? Şöyle bakıyorum güncelleme notlarına. Yani bunlar zaten gayet denememiz gereken şeylerdi. Ben yine şöyle bir internetten araçlara bir bakayım abi. Neler var neler yok. Abi pahalı ya. Opel Astra falan duruyor hala. Kendimize de alabiliriz ama kendimize şimdi gerek yok arkadaşlar. Bizim iyi bir araca ihtiyacımız var. En iyisi şöyle yapalım. Biz buradan çıkalım abi, bir pazara gidelim hızlı bir şekilde, tamam mı? Pazarda bakalım bir araba. 90 bine şöyle bir Tofaş falan bulabilirsek araba pazarından bir Tofaş alalım. Ondan sonra burada bayağı kalabalıklaşmış. Biraz da burada değişmiş sanki, daha böyle dardı. Daha da uzamış. Abi bunlara paramız yetmez arkadaşlar. Bunlara şimdilik hiç bakmaya gerek yok. Bir Tofaş var. Tofaşçı dayı ne istiyorsun? Oo çok ucuz. Tofaş 85 bin. 2000 Tofaş. 158 binde. Abi hiçbir boyası moyası yok. Dayı bak hiç uğraştırma beni. 75 bin ver. Gideyim. Abi öldürmedim ya. Hadi 78 olsun. Biraz yükselt diyor. 80 olsun hadi ver. Ver abi ver. 80'e Tofaş aldık abi. Hiç uzatmak istemedim. Zaten ucuza denk geldi. Lada da varmış. Lada ne kadarmış abi? 67 bin. Lada da ucuzmuş ya. Vallahi ucuzmuş. Neyse abi biz hemen işimize dönelim. İki aracımız var. Onun plakasını falan bir takayım. Ondan sonra bak lüks araçlara da buradan gidebiliyorsunuz bu arada. Lüks araçlar için daha yolumuz var. Bir güncelleme gelse hepsi pert olacak gene. Yani güncellemenin de öyle bir sıkıntısı var. Umarım bir an önce düzelir de şu güncelleme muhabbeti. Abi şöyle taktım. Öne de plakamı ben bir takayım. Bu oyunu sevmişsiniz. Bayağı bir oyna diyenler var. Oynayacağız abi. Gerçekten ben de sevdim. Şimdi abi biz şeyi açmayı unuttuk. İşi açmayı unuttuk. Ben bir iş açayım. Dükkan açayım. Müşteri gelir belki. Belli olmaz. Aç abi işimizi. Hadi bakalım. Hemen şunun fiyatını ben bir değiştireyim bu arada. 80 bini aldık ha. Abi ver 120. Ha, dükkanı kapatın diyor. Dükkanı kapatmadan Dükkanı kapatmadan şey yapmıyor. Fiyat değişmiyor. Abi öyle miydi ki? Çok pahalı diyor 120'ye. 110 abi pazar çok az kar payı var ya. 110 desek 110'a Tofaş'ı vereceğiz abi. Önce ben hemen gidip iş yerimi bir açayım tekrardan. Müşteriler bir gelsin. Bakalım göreceğiz. Neler olacak merak ediyorum ben de. İki arabamız var. Bir tanesi Ege'ye internetten aldık biliyorsunuz. Adam getirdi. Bayağı uzak bir yerden geldi. Şu an fiyatı 460 bin lira. 455 civarına vereceğim. Tofaş'ta çok fazla pazarlık payı düşünmüyorum. Yani 106, 107, 108 civarına Tofaş'ı veririm. Ama henüz gelen giden yok. Yıkamaya bir araba gelmiş. Hemen yıkayalım. Para kazanmaya devam. 10 bin lira paramız kaldı abi. Evet bakın. Araba artık hemen bir anda temizlenmiyor. Yavaş yavaş. 710 lirada para geldi. Yıkama yerimiz çok güzel olmuş. Biraz daha detaylandırılabilir. İlerleyen zamanda onlar da gelecektir diye düşünüyorum. Şimdilik gelen giden yok. Gün bitecek. Bir sonra tekrar uyandığımızda muhtemelen birileri gelecektir diye düşünüyorum. Gelmese fiyatı düşürmemiz gerekecek. Bir bakayım. Şu an fiyatı değiştiremiyoruz. Yarın sabah deneyeceğim değiştirmeyi. Ben bir çayımı içeyim. Çay koydum muydum abi ben ya? Abi yine çay koymayı unutmuşuz. Tosta gerek yok. Ben bir çay içeyim arkadaşlar. Bekleyelim. Vallahi oyun güzel oluyor. Dediğim gibi güzel güncellemeler geliyor. Hızlı güncelleme geliyor. Bayağı da bir hızlı bir şekilde seri seri geliyor. Ama bizim şu an dediğim gibi sev olayının düzelmesi lazım. Yani boşa gidiyor oynadıklarımız. Tamam erken erişim erken erişim ama yine de bir çare bulunması lazım arkadaşlar. Bir çare bulunması lazım. Güncelleme gelen... Araba mı geldi? Korna sesi geldi gibi geldi. Bir güncelleme gelene kadar oynayabildiğimiz kadar oynayacağız. Ondan sonra Pertinko. Hepsi gidiyor. Hadi abi gelen giden yok mu? Bak abi müşteri gelmiş ya. Müşteri gelmiş abi. Araba yıkama yapacağız. Hadi abi. Bir de şu eleman alma olayının gelmesi lazım. 360 lira. Bak bunlarda da bir güzelleştirme olmuş. Çok para veriyordu. Demiştik hani çok veriyor bu yıkama için falan. O da düzeltilmiş. Daha az veriyor artık. Şeylere de çok veriyordu. Lastik değişimi onu henüz yapmadım ama lastik değişimine de çok yüksek para veriyordu. Şu an bekliyorum. Saat 3 oldu. Abi gelen giden yok. Vallahi oto yıkamayla iş çeviriyoruz. Abi şunları satmamız lazım ya. Para lazım. Bunları satarsak 110 bin. Bu ne kadardı? 460, 570 bin paramız var. Hadi 20 bini düş. 550 bin lira. Direkt güzel kar edeceğiz. İyi kar yapacağız. İnternetten araba aldık abi, kolay tıkladık geldi. İsterseniz geri de gönderebiliyorsunuz arabayı. O da çok güzel. Aldığınız arabayı çağırdığınızı almıyorum beğenmedim deyip gidebilirsiniz. Ve boya kontrolü de çok güzel. Hani çünkü normalde göremiyorsunuz neyi var neyi yok arabanın. Araba geliyor, boya kontrolü yapıyorsunuz. Motoru çalıştırıyorsunuz. Temizse gidiyor. Boya varsa fiyat düşürürsünüz ya da istemiyorum deyip gönderebilirsiniz. Saat 3.30 oldu arkadaşlar. 5'te dükkanı kapatıyoruz. Bir şey gelmiş. Yıkamamız var. Abi yıkayalım Kaşkay'ı. Otlar motlar dayı nerelerde gezdim böyle ya. Tavanı da yıkayalım abi. Tavan da önemli. 800 lira para aldık. Güzel. Güzel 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 güzel. Yok mu abi, yok mu?
Abi ben bir çay daha koyayım. Vallahi bugün çay içe içe bir hal olduk arkadaşlar. Sürekli çay içiyoruz. Saat 4'e geliyor. 5'te kapatıyoruz dükkanı biliyorsunuz. Ben hemen şu bir top alayım abi. Atayım. Abi bak şimdi. Hop. Olmadı. Şu arabaya binip yani yerini değiştirebilmemiz lazım. Yani öyle bir şeyin gelmesi lazım. Kendimiz değiştirmemiz lazım ya da bu bölge içinde kısıtlı olmak kaydıyla sürebilmemiz lazım. İlerleyen zamanda belki. Hoppa! Olmadı be. Abi yıkamaya da araç yok. Saat 4'ü geçiyor. Artık dükkanı yavaş yavaş kapatacağız. Ben bir bilgisayara bir geçeyim abi. Bir ilanlara bakayım. Ne var ne yok. Abi ilanlar yenilenmemiş gibi duruyor. Hala aynı araçlar var. Yeni ilan düşmüyor gibi duruyor. 280 bin, 352 bin servis bakımlı full artı full acil demiş. Yine Fiat Egea var. Ucuzmuş da. Biz abi 108 bindekini aldık biz zaten çok daha ucuza. Biz iyi aldık Egea'ya ya. Egea gerçekten ucuza geldi. Hatasız, boyasız, tramersiz acil 964 bin. Çok para. Çok para abi, çok para. Faturamız var mıydı bizim ya? Faturamız yok. Güzel. Abi bizim şey de gelmedi ya. Bak bugün gelen giden yok arkadaşlar. Hiç gelen giden yok. Müşteri yok. Aldık arabaları duruyor derken bir yıkamamız var. Şu arabayı yıkayayım bir. En azından bir 700-800 lira kazanalım abi. Eve boş gideceğiz yoksa. Allah aç kalacağız ha. Abi <laughs> arabanın üstüne <laughs> arabanın üstüne çıktım ya. Neyse. 15 saygımızı da aldık. Şu an müşteri saygısı 2 yıldızda. Yani insanlar güveniyor bize demektir. Şimdi saat 5'e geliyor. Dükkanı kapatacağım. Hatta beklemeye de gerek yok ki abi ya. Hiç beklemeye gerek yok. Hemen eve git diyorum. Dinleniyoruz. Ertesi gün oldu. Ve arabalarımız bayağı bir kirlenmiş. Hadi abi temizlik başlasın. Ege'ye temiz. Abi Tofaş da bayağı bir kirlenmiş ya. Abi çöpler yerlerde. Müşteri bekliyorum. Bugün bir şeyler olması lazım. Yani birinin artık gelmesi lazım arkadaşlar. Tabii dükkanı açmamız lazım öncelikle. Lastik değişimini açmayacağım ya. O biraz gıcık oluyorum o işe. Bir eleman bulmamız lazım. Oyuna eklenmesi lazım. Hadi abi buyurun. Buyurun gelin abi. Müşteri bekliyoruz. Bir gelirse bu arabanın ikisini vereceğiz abi inşallah. Bugün satmaya çalışacağım. Ben bir çay koyayım bu arada. Derken yine dünden kalma çayımız burada unutmuşuz. Her zamanki gibi unutuyoruz abi. Her zamanki gibi. Unutuyoruz. Ne yıkamaya gelen var, ne arabalara müşteri var. Abi niye gelmiyorsunuz ya? Bak bir korna sesi geldi. Ha bak yıkamaya araç gelince korna çalıyor ya. Onu şimdi anladım. Yıkamaya araç gelince korna çalıyor arkadaşlar. Temizlensin. 510 lira aldık paramızı. Gene çok. Bunun biraz daha düşürülmesi lazım bence. Çok para abi. Çok para. Çayım oldu mu? Bakayım. İçtim bunu. Mis. Gelsin müşteriler arkadaşlar. Saat 11'e geliyor. Gelen giden yok. Bugün de gelmezse artık bekleyemem abi. Yani biri gelecek alacak diye vallahi bekle bekle sıkıldık ya. Ne demiştik? 460 bin. Çok demedik aslında ya. Yani 110 bence Tofaş için iyi arkadaşlar. Zaten biz 80 aldık. 30 bin lira karda mı yapmayak yani? Yapmamız lazım.
Abi gel abi gel. Kimse yok mu? Gelin de alın şu arabaları ya. İki tane arabamız var. Kapıda yatıyor. Bak bak Clio gidiyor. Arkada Polo gidiyor. Dışarıda yakında çıkacağız gibi geliyor abi. Bak şurada mesela otolastik market diyor ya. Kesin buradan çıkacağız ilerleyen zamanlarda. Gidip buradan bir şeyler alacağız gibi duruyor. Öyle hissediyorum. Yine burada servis falan var. Parça marça alacağız. Bir şey olacak gibi yani. Bunlar varsa olacaktır diye düşünüyorum. Ben şu aracı bir yıkayayım. Ne gelmiş? Mercedes gelmiş. Bak bundan iyi para gelir. 1500 paramız var bundan. 1500 alırız rahat. Güzel temizleyeyim 450. Abi Clio 500 al. Aha adam geliyor. Müşteri geliyor. Müşteri geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel abi. Gel dayı. Tofaş mı? Ege sen biraz Tofaşçıya benziyorsun. Bakayım. Neye geldin? Evet abi buyur. Hoş geldin. Ege'ye 458 bin veriyor. Abi kaçtı ki bizim bu? Oo ver abi ver. Direkt ver abi. 2000 lira pazarlık payı. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun, arabanı al git. 473 bin lira paramız oldu. Çok güzel kar yaptık Egea'dan. Neredeyse bir 2000 liraya yakın bir para kırdım. Yani abi biz bu arabayı zaten çok ucuz aldık ya. Vallahi mükemmel paraya sattık. Bir Tofaş kaldı. 110 bin dedik Tofaş'a. Olmadı bunun biraz fiyatını düşebilirim ama. Bir bakalım, bekleyeceğim abi. Biri daha gelecek. Alacak bu Tofaş'ı. Başka yolu yok arkadaşlar. Biz bekleyelim. O arada ben bir şeye gideyim. Şu arabayı yıkamayı da kapatıyorum. Biraz ilanlara bakalım. Abi var mı araç? 473 bin. Abi güzel bir araba almamız lazım da arabalar sanki değişmiyor gibi geldi. Ya da değişiyor mu anlamadım. Abi bizim Ege'yi geç. Abi Ege'de de iyi kar var ya. Vallahi iyi kar yapıyoruz Ege'den. Opel Astra var aslında. Şunu da çok kaçan az yakan <laughs> masrafsız. 204 bin Trabzon'dan geliyor. 186 bin kilometrede 2009 model arkadaşlar. Bu arada dışarıya bakayım da gelen giden varsa. Abi bu niye böyle gösteriyor bak şimdi. Araç yeşildi demin. Ben öyle gördüm. Yeşil gözüküyordu Tofaş, sonra bir anda rengi değişti. Neyse. 473 bin alabileceğimiz araba abi. Sadece şurada bir Opel Astra var. 198 bin kilometrede. Daha sonra Egea var gene. Abi Egea almak istemiyorum sürekli ya. Şurada bir 400'lük bir şey gördüm. Nereye gitti abi araba? 400'lük bir araba gördüm ya demin. Yanlış mı gördüm acaba? Ya da değişti mi? Aa müşteri geldi. Müşteri geldi. Aa kadın Tofaş alacak. Abla sen Tofaş mı alacaksın ya? Niye? Ne diyor? 107.749. Abi 110 veriyorum ya. İki arabayı da satalım abi. Sat. Vallahi al abla git hadi git. Git git. 580 bin lira paramız oldu arkadaşlar. Çok sağlam bir kar yaptık. 430 bin lirayla başlamıştık. İlk günden 150 bin TL.
Güzel bir kar. Sağlam bir kar oldu arkadaşlar. Ben oturayım, keyfime bak. Hatta dur ben bir çay koyayım. Keyifler yerinde. 150 bin lira kar yaptık resmen ilk günden diyebilirim. Abi ben bir çay bir de tost yapayım. Hemen ikisini yiyeyim içeyim sonra bitirelim. Çok güzel oldu. Güncelleme güzeldi. İlandan, internetten araç almak çok güzeldi. Lüks araç galerisi güzel. Tabii daha da değişiklikler olacaktır. Abi ben çayımı içmeyeyim, tostla beraber yiyeyim abi ya. Tost gelsin de. Daha gelen giden olmaz abi çünkü bitti. Araba yok galeride ama alacağız. Sonraki videolarda artık yavaş yavaş daha iyi arabalar almaya başlayacağız. Dostum iyiyim. Çayımı da aha susamadım diyor. 101. Biraz koştursak mı? <laughs> Biraz koşturayım çay soğumadan onu da içeyim abi. 101 oldu ya. Biraz düşsün de çayı içeyim arkadaşlar. İçeyim çayı. Soğumasın. Hoplayayım biraz, zıplayayım. Aha. <laughs> Adamı gördük. Abi adama bakın. Kendimizi görüyoruz. Çömelince kendini görebiliyorsun. Tipimizi artık gördünüz zaten. 100 oldu. Çay içebilir miyiz? Bir bakayım. Hop içemedik. 100. 99'da içeriz gibi. Hadi abi biraz yorulayım, koşturayım. Hop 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 hop. Clio, Clio. Arabanızı biraz yıkayayım abi. Bizim bunlar herhalde hurdalık. <laughs> Çalışmıyor. Boş boş duruyor burada. Bunlar biraz su tutayım da biraz yorulayım. 99 oldu bile hemen. Hemen abi gideyim ben şu çayımı içeyim. Vallahi yarına kalacak bu çay. Dünden kalma. Aha içtim vallahi. Mis gibi oldu. Güzel güncellemeydi. En azından bugün güncellemedeki tüm şeyleri denemeye çalıştık. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Neredeyim abi ben? Bak demin gözüküyordum. Aha. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.